Gündem Teknoloji'ye hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün Gündem Teknoloji'de teknoloji girişimciliğindeki ekosistem yeterli mi? Bu anlamda üniversiteler, dernekler ne yönde destekler sunuyor? Ve en önemli gücümüz beşeri sermayemiz, gençler, cevherlerimiz yurt dışına gittikten sonra Türkiye'ye, ülkeye geri dönüş için gerekli ekosistem mevcut mu? Tüm bu soruların yanıtını alacağız. İki değerli konuğumuz olacak. İlk etapta ilk konuğum İstanbul Teknik Üniversitesi Arı Teknokent Genel Müdürü Profesör Doktor Attila Dikbaş bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Melda Hanım.
Hocam, Türkiye'de çok güçlü bir beşeri sermaye var. Bunu görüyoruz. Diyarbakır'dan bir başarı hikayesi genç kızımız çıktı. İşte bugün Stanford olsun, Harvard olsun tam burslu olarak okumaya hak kazandı. Amerika'daki bütün üniversiteler burslulukları adeta önüne serdiler. Böyle cevherlerimiz var. Bu cevherlerimiz orada gidecekler, okuyacaklar. Sonra ülkeye geri çekmek adına Türkiye'deki girişimcilik ekosistemini siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Türkiye'deki beşeri sermaye ile mevcut olan girişimcilik ekosistemi açısından birbirinde bir denge unsuru var mı?
Var. Gerçekten bütün yüreğimle söyleyebilirim. Gerçekten de çok giderek hızlanan bir sistem var, bir ekosistem var Türkiye'de. Hakikaten biraz evvel söylediğiniz gibi çok değerli gençler var. Bizim en değerli sermayemiz bu gençler. Ben çok büyük bir üniversitenin mensubuyum. İstanbul Teknik Üniversitesi'ne yetiştim, orada doğdum, orada büyüdüm. Teknik Üniversiteye gelen, Anadolu'dan gelen özellikle gençler her zaman için bu beşeri dediğiniz sermayenin en önemli aslında unsurları. Türkiye'de aslında bu biraz evvel söylediğiniz hem girişimcilik hem de burada bilimle uğraşan gençlerimizin zamanla yurt dışına giderek oradaki ekosistemlere katıldığını biliyoruz. Bu bir gerçek. Ama son bence 15-20 yıldan beri biraz yavaş da olsa bu sistem Türkiye'de kuruldu ve artık bir çekim gücü kabiliyeti kazandı. Ben tabii ki en önemli ekosistemlerin başındayım, bir tanesi İstanbul Teknik Üniversitesi. İlk kurulan teknokentlerden birisi. 2001 yılındaki 4691 sayılı kanunla kurulduktan sonra, kanun yayınlandıktan sonra İTÜ Arı Teknokent ilk iki teknokentten birisi. Tabii ki böyle bir beşeri sermayenin içerisinde çok ciddi bir çekim gücü yavaş yavaş yarattı. Bizim özellikle gençlerimizin yurt dışına gitmesindeki sebep belli yüksek lisans ve doktora programlarıyla başladı ama orada girişimci olanlar belli bir noktada oradaki bölgelerde iş yarattı. Mesela Stanford'daki Silikon Vadisi veya Avrupa'nın diğer alanlarındaki yüksek lisans ve doktora için giden, hatta lisans eğitimi için giden gençlerin girişimcilik ekosisteme katılarak orada iş kurmaları. Şimdi bu tersine döndü Melda Hanım.
Gerçekten bizim gençler Türkiye'deki girişimcilik ekosisteme katılarak çok ciddi bir değer yaratıyorlar. Eskiden gidenler de buraya karşı çok ciddi bir ilgi duyuyor. Tabii bu hani kanunların getirdiği bir takım vergi muafiyetleri bunun bir unsuru. Küreselleşen dünyada Türkiye'nin bir çekim gücü yaratabilme kabiliyeti ki bu da aslında gençlerin yarattığı bu network'le oluyor. Bütün bunlar bizim için önemli bir şans ve bir hakikaten ileriye doğru giderken bir umut kaynağı oluyor. Ben bu umutu son 3 yıldan beri hani tekrar Arı Teknokent'in kuruluş çalışmalarında da vardım. Dönemin rektörüyle Gülsün Sağlamer Hoca ile bu ekosistemin ilk tohumlarını attık. Şimdi bu tohumlar ve gençler filiz firma oldu, fidan firma oldu, ağaç firma oldu, Teknopark'ın içine yerleşti ama hakikaten şimdi o gençlerin son 3 yılda kurmuş olduğu değer şimdiye kadar olanın tam 10 katı. 10 katı büyüklükte bir ekosistem yaratıldı. Bu gerçek bir değer. Onun için ben çok umutluyum ve şanslı bir dönem bu dönem.
Peki hocam, teknokentlerde girişimcilere yönelik sunulan avantajlar neler? Bir de şunu da öğrenmek istiyorum. Birçok ürünün ticarileşmesinde çok değerli noktalardan biri de patent sayısı. Bu noktada Türkiye'de geliştirilen patentlere baktığımda yalnız katma değeri yüksek patentlerin, teknoloji patentlerin sayısının maalesef az olduğunu görüyoruz Dünya Ligi'nde. Ve ticarileşme, ürüne dönme, ticarileşme noktasında da hem süreçlerin uzaması ve belki kimisinde de finansal yetersizlikler nedeniyle hak ettiği yeri bulamadığını görüyoruz. Geliştirilemediğini, yarım kalan projeler, patentler olduğunu görüyoruz. Bu noktada neler dersiniz? Öncelikle teknokentler ne gibi avantajlar sunuyor?
Evet.
Diğer yanda bu patent konusunda özellikle size danışmak isterim.
Evet. Aslında birbirleriyle çok ilişkili iki konu. Çok da güzel bir soru Melda Hanım. Bir sefer hani
Dil sürçmesi oldu Hande Hocam.
Hande Hanım kusura bakmayın. Özellikle benim patentle ilgili olan süreçte girişimcilerin yapmış olduğu buluşların teknoloji tabanlı olmasını eğer siz sağlayabiliyorsanız ve bu tip çağrıları gerçekten çok iyi bir şekilde düzenleyebiliyorsanız bu patentler sonuç olarak çıkıyor. Yani bizim hep böyle bilimsel çalışmalarımızla ilgili olarak bir patentle sonuçlandığını biz biliriz. Üniversiteler bununla ilgili olarak biliyorsunuz 2000'li yılların başından itibaren teknoloji transfer ofislerini kurdular. Ama teknoloji tabanlı girişimlerin patentlerini yürütebilmek ve onları gerçekten değerli bir patent yapıp ticaretleştirebilmek çok farklı bir süreç. Tüm dünyada böyle. Türkiye'de bu geç başladı. Ondan dolayı bizim buradaki patent süreçleri girişimcilerin Üretmiş olduğu teknolojilerin patentleme ve lisanslama süreçlerinde bir miktar bir faz biz kaybettik. Yani özellikle büyük bu ekosistemin yürütücüleri hep üniversitelerin içerisinde odaklanıyor. Kıta Avrupa'sında da böyle, Amerika'da da böyle ve bunların mutlaka bir takım patent ofisiyle desteklendiğini ve yatırımcıların da özellikle bu patent süreçlerine çok dikkat ettiğini biliyoruz. Şimdiki farkındalık Türkiye'de tam da bu noktada. Onun için hani patentlerin sonuçlanmadığı veya lisanslama süreçlerindeki problemin artık yavaş yavaş eksildiğini ve bu süreçlerin çok sağlıklı olarak yürütüldüğünü söyleyebiliriz. Bunlar da tabii teknoparkların 2020'deki son mevzuat değişikliğinde teknoparkların kendi teknoloji transfer ofisini kurmasına ön ayak olması da bu mevzuatın çok önemli bir değer yarattı teknoparklarda. Şöyle denildi, girişimciler teknoloji tabanlı girişimlerini veya kendi patentlerini kurabilmeleri için siz destek olun. Onun için teknoparklar da kendi patent ofislerini burada kurdular. Biz de kurduk ARI TT olarak. Şimdi biz bu süreçte ki bize tohum olarak geliyor, yani İTÜ Çekirdek misalini verecek olursak ve hemen oradaki patent süreçlerini araştırarak patentleme proseslerine destek veriyoruz ve biz onların bütün finansal problemlerini de aslında çözüyoruz. Bu sonuç olarak bir yıl boyunca eğer buradaki patenti veya lisanslama süreçleri, tescilleri gerçekleşirse bir sonraki süreçte bizim kendi firmamızla, yani girişimci firmamızla kendi patentiyle ticaretleşme faaliyetlerini yürütüyor. İlla ki patenti almak durumunda değil. Tabii ki faydalı modelde yapabilir. Ama Türkiye'deki patent sayısını arttırmak için üniversitelerin TTO'ları kadar teknoparkların kurmuş olduğu TTO'larda çok değerli bir adım. Bunu söylemek istiyorum.
Evet.
Neler yapabiliyor? Biraz evvel ilk sormuş olduğunuz Hande Hanım ki sorunuz. Ekosistemlerin olmazsa olmaz unsurlarının Türkiye'de mutlaka yerleşik bir şekilde olgunlaşması lazım. Ki bunlardan bir tanesi patent, diğeri de finansal destek bu süreçlerde.
Peki sizin bu süreçte özellikle depremin ardından da kimi işbirlikleri veya projeleriniz var mı?
Tabii ki var. Yani bize gelen özellikle her yıl 10 bine yakın girişim geliyor. Bunlardan bine yakını bu eleğin üzerinde kalıyor ve bunların hepsi depremden hemen sonra da belirli bir noktada ülkenin tüm problemlerine yönelik olarak ciddi katma değer yaratacak şekilde kabuk değiştiriyor. Depremde de öyle oldu. Bizim en son 2022 yılında açmış olduğumuz çağrıda yükselen girişimciler kendi üretmiş olduğu teknolojileri deprem bölgesinde hemen o alandaki problemlere yönelik olarak evirdiler. Yani bu özellikle sosyal platformlarda eğitim desteği, özellikle arama kurtarma çalışmalarında belirli bir noktada drone'la teknolojik destekler, Hava neminden su üretecek, o hemen deprem bölgesinde enerji ihtiyacını karşılayacak girişimler yerinde giderek üstelik bunlar. Yani 22 tane girişimcimiz deprem bölgesi yerine giderek kendi teknolojilerini evirdi. O zaman işte Türkiye'deki teknolojiye yönelik olarak girişimcilerin katma değeri bu noktalarda çok değerli oluyor.
Peki Teknokent olarak işbirlikleriniz var mı üniversitenin dışında farklı kurumlarla?
Var tabii. Hem küresel ölçekte var Hande Hanım, hem de yurt içinde ve yurt dışında var.
Yurt içinde?
Biz İstanbul Planlama Ajansı ile bir işbirliği yaptık ve ona bağlı olarak bir girişimcilik merkezi kurduk.
Evet.
Ve orada şu anda hem depremde şu anda katma değer yaratan girişimcilerimizin ön ayak olduğu girişimleri geliştiriyoruz. Hem de yani İstanbul depremi hazırlığı kapsamında ciddi girişimcilerimiz orada yoğun olarak çalışmalarına başlıyor. Bu çok değerli tabii. Yani İstanbul Deprem Master Planı kapsamında yapılan tüm planlama ve teknoloji üretme çalışmalarında kendi girişimcilerimiz burada çalışıyorlar. Şişli'de İstanbul Habitat Merkezi diye yaptık. Genç Girişimci Geliştirme Programı'nda içerisinde yer alıyor şu anda.
Projenin detaylarını ilerleyen dönemde yeniden sizden dinlemek isterim hocam.
Tabii ki.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İTÜ Arı Teknokent Genel Müdürü Profesör.